Efendim herkese merhaba, iyi akşamlar diliyorum. Güzel bir günde. Bugün yılın ilk günü. Sevgilerimi gönderiyorum hepinize. Dünkü yapmış olduğum meditasyonla alakalı bilgi vermek için bu videoyu çekiyorum. Çok fazla telefon aldım. Çok fazla mesaj aldım danışanlarımdan. Şimdi bedende açığa çıkan bazı şeyler olabiliyor. Bilinçaltınızdan kaynaklı travmalarınızla alakalı. Yıllarca orada durduğundan dolayı o kronikleşmiş, hani bir türlü çıkmayan ve hep üzeri örtülmüş ve baskıladığınız o duygular var ya. İşte danışanımın biri kalbiyle kalbine bastırdığını, bütün duygularını ve gerçekten canının acıdığını söyledi. Ve gerçekten de ağlamaya başladığını, ağlamayla bilinçli olduğu için ağlamanın ona şifa olduğunu ve bedeninin arındığını hissetti. Bu muhteşem bir şey. Sizler de boğaz çakranız, bedeniniz, bağırsaklarınız, mideniz, karnınız, bacaklarınız, kollarınızla alakalı ufak hani böyle açığa çıkan ağırlıklar oluyor ya, o açığa çıkan her şeyin dönüştüğünü lütfen unutmayın. Panik yapmayın. Hepsi o 15 dakikalık meditasyondan sonra, o 3 bardak sudan sonra o kalan tortular var ya, o tortuları o 3 bardak su alıp götürüyor. O yüzden ben 3 bardak su için ve bedeniniz dengelensin diyorum. Açığa çıkan her şey değişiyor ve dönüşüyor. Farkındalıklarınız artıyor bu meditasyonda. Gerçekten muhteşem, çok bambaşka yerlere götürüyor sizi. Deneyimleyin derim. Sevgilerimi sunuyorum size. İyi akşamlar diliyorum. Bugün ya da yarın büyük ihtimal huzur meditasyonu yapacağım. Katılın, şifalanın. Herkese sevgiler. Hoşça kalın.